Şeyin baba nasılsın? Hayır, seninle sohbet edecek vaktim yok. Abi bundan sonra ben de seninle sohbet etmeyeceğim ya. Vallahi istemiyorum. Defol git. Defol defol defol, hiç uğraşamam. Dostlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Ufuk. Stardew'un yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız en son 9. günde bırakmıştık. Buradan devam edeceğiz. Ama öncelikle şunu hatırlatayım arkadaşlar. Hiç söylemiyorum. Videoyu beğenirseniz eğer lütfen beğenip abone olmayı ve mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Çok önemli destekleriniz benim için deyip hemen başlayalım. Bakalım bugün şansımız... Oo, şansımız yaver. Tamam, süper. Hava durumu. Yarın nasılmış abi hava? Yağmur yağacak bütün gün. İşte bu harika bir haber. Evet. Bugün o zaman ya balık tutalım ya da madene gidelim. Öncelikle şurada bir hemen şunu bırak. Bunları da bırak. Evet, şimdilik bu kadar yeterli. Ben hemen şu kömürü diyorum, bakırı koyayım. Ekinlerimizi sulayayım. Hemen geliyorum ben. Evet, son 2, son 1 ve bitti. Güzel. Şimdi sulama kabını hemen yerine koyacağım. Evet. Taşları da koyalım hatta. Sen de gidebilirsin. Bunları da koyabilirim. Bunlarla işim yok. Güzel. Yeterince ağacım var mı? Var. Ben bir sandık daha yapmak istiyorum hızlıca. Bunu da hemen şuraya koyacağım. Ama aynen buraya koyarsam buradan geçişim olmaz. Bunu al. Bunu nereye koyabiliriz? Bunu şuraya koyalım. Şimdi bunu şöyle yapacağım abi. Bunu yeşil renk yapacağım. Şu şekilde. Ve burada sadece şeyler olacak. Yiyecekler olacak. Ben hemen yiyecekleri taşıyacağım. Evet, geldim abi. Şimdi şöyle yaptım. Dediğim gibi burada sadece yiyecek türü şeyler, enerji veren falan şeyleri koydum. Yeşil sandık yaptım orayı da. Burada da karışık şimdilik. Burayı da ayıracağız yeterince karışık. Burası zaten şimdi şu şeyi alıp hemen hızlıca şu bakırı da koymak istiyorum. Bunları yanıma aldım çünkü bunları giderken hediye falan veririz belki. Bir de postalarımız varmış. Postalarımızı okuyalım. Ben Robin. Çiftliğinde etrafa dağılmış bir sürü taş olduğunu biliyorum. Bunlar fazla geliyorsa taşları alıp senin için bir kuyu kurabilirim. Kuyuları çiftliğinin her yerine kurup sulama kabını doldurmak için kullanabilirsin. Hazır olduğunda dükkanıma 75 taş ve 1000 gold ile gel Robin. Abi 1000 gold çok fazla, bilmiyorum, kurdurmayabilirim. Ufuk, nasılsın tatlım? Gittiğinden beri seni çok özledim. Umarım çiftlikteki hayatında aradığını bulmuşsundur. Sevgilerle, annen. Not. En sevdiğin kurabiyelerden gönderdim. Abi anne yüreği işte ya vallahi. <laughs> Bakayım. Oo, 90 enerji falan veriyor. Çok güzel. Bu da şimdilik burada dursun ama. Evet, harika. Hemen gidelim. Bakalım. Yalnız şurada bir şey var. Onu bir alalım.
Ne bu? Kil. Abi ben bunu bırakıp geliyorum hemen. Evet, yarın bakalım birinin doğum günü falan var mı diyecektim. Evet, Vincent'in var. Vincent'in doğum gününde Vincent'e muhtemelen fulya falan vereceğim. Hayley neredeymiş abi? Hayley burada ama muhtemelen odasında. Emily sazan balığı istiyor. Sazan balığı bugün, evet, sazan balığı yakalamaya çıkacağız demek ki. Bir çöp bulduk abi. Alex'le bir konuşalım bakalım. Alex Reis, bayağıdır konuşmuyoruz ya seninle. Kumsal, takılmak ve biraz bronzlaşmak için güzel bir mekan. Güneşin altında biraz vakit geçirmem gerek, yoksa solgunlaşırsın. Anlarsın ya, keşke bu kasabada daha fazla Oha Alex, oha. Abi ya sen ne kadar iğrenç bir insansın. Yani bilmiyorum Alex. Buradan karıştırsam Allah kahretmesin. Nasıl görüyorsun ya? Satmak istediğin şeyleri evinin yanındaki kutuya koy. Oraya neler koyacağını merak ediyorum. Vallahi ben de merak ediyorum. Teşekkürler. Bu harika. İyi, bak beğendi bunu, güzel. Şimdi arkadaşlar ben sahile inip enerjim bitene kadar burada balık tutacağım. Hatta öncelikle şunları falan bir toplayayım diyecektim. Willy burada. Gerçek bir oltacı denize saygı duyar. Bunu unutma. Denize saygı duyarım ben eyvallah da deniz de bana saygı duyacak abi.
Tabii efendim.
Karşılıklı saygı çerçevesine dayandırmak lazım her şeyi. Burada bayağı bir şey var bu arada toplanacak. Çok güzel. İşte bunlar çok güzel para ediyor. Çanta 2000 gold'tu. Yani 2000 gold'u yaptığım gibi hemen ilk işim şeyi açmak olacak. Çanta envanteri büyütmek olacak. Şimdi bunları satamayacağım. Ben bunları hızlıca eve bırakıp geliyorum. Çünkü Willy bildiğiniz üzere dükkanda değil. Aha, Hayley'i buldum. Hayley'e hemen hediyesini verelim abi. Bana mı? Teşekkür ederim. Rica ederim balım. Ayakkabıların güzelmiş. Kauçuk mu onlar? Sıkıldım. Ya enteresan bir kişiliksin ya. Ah selam. Seni tekrar görmek güzel. Acele etme. Acele zaten etmiyorum reis. Niye acele edeyim yani? Ha bunları direkt satacağım. Bunları zaten çok fazla buluyoruz her yerde. Bunları da buraya koyacağım. Şimdi bu önemli. Şimdi bunu istiyor muydu acaba? Kış bitkileri, yaz bitkileri falan filan. Abi bunu muhtemelen istiyordu ama ben bunu da satacağım ya. Olabildiğince şey istiyorum şu an. Altın istiyorum. Hazır gelmişken bir tane daha bakır cevheri ısıtalım.
Tamam, bunu da koyalım. Okey. Hadi gidelim şimdi tekrardan sahile ve bütün gün enerjim bitene kadar balık tutalım. Evet, Elliot burada. Elliot'la bir konuşalım bakalım. Muhteşem bir fikir hiç beklemediğin bir anda aklına gelebilir. Ama kafan çok meşgulse fikri kaçırabilirsin. Neyse, işimin başına dönmeliyim. Evet, kolay gelsin reis. Yanımda maalesef sana verebilecek bir hediye yok. Ben burada bütün gün dediğim gibi enerjim bitene kadar balık tutup hemen geliyorum. Abi gerçekten harika. Yani bugün bildiğiniz üzere şansımız yaver gidecek demişti televizyonda falcı bize. Ve 3 tane balık tuttum şu ana kadar ve 3'ü de mor yıldızlı gördüğünüz gibi. Yani televizyona inanın arkadaşlar. <laughs> Evet, yerim doldu. Yeterince balık tuttum. Abi görmüş olduğunuz gibi yani hep yıldızlı balık. Yani en kötü tuttuğum balık altın yıldızlı. Televizyona gerçekten inanın. Mükemmel bir şekilde balık topladık bugün. Çok sağlam para yapacağız buradan. Yalnız ben bugün kimseyle konuşmadım diyecektim. Şurada bir şey gördüm. Eğer önemli bir şey değilse almayacağım diyecektim. Bunlar ne abi? Şunları yiyeceğim. Bunların hepsiyle tekrardan çünkü balık tutacağım bugün. Envanterimi boşaltıp. Pirinç filizi. Tamam. Yani bunları ekeriz abi. Hayley orada. Hayley ile tekrar bir konuşabiliyor muyuz? Konuşamıyoruz. Tamam. Evet, eve geldik. Hemen şunları satalım. Ringa balığı gittin güle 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 güle. Sizlere de güle güle. Evet, yeterince şey sattım. Balık yemini şu anlık ihtiyacım olmadığı için sandığa koyacağım. Bir 5 tane daha bakır aldım. Bakır cevheri. Evet, bunu da koyduk. Harika. Hazır gelmişken hatta şey yapalım mı? Şu pirinç filizlerini de ekelim mi? Bak şimdi. Bir tanesini buraya ekebiliriz. Şu bir. Tamam mı? Diğer 3 tanesini de şuraya ekeceğim şu şekilde. Sulayalım da aynı zamanda. Evet. Tamam, harika. Gitmeden önce bir bakır daha ısıtmak istiyorum şuradan. Şu şekilde. Evet. Hatta bunu da tekrardan koyabiliriz yerine. Evet, ben tekrardan sahile gidiyorum. Sahilden görüşürüz. Marnie. Evet, gel bakalım. Sonunda Marnie ile konuşuyoruz. Yeğenim Shane birkaç aydır benimle kalıyor. Bana tavuklarla ilgilenmemde yardımcı oluyor. Şikayet etmiyorum. Oha, Shane bunun yeğeniymiş. Sağlıklı kalmak için egzersiz önemli. Egzersize zaman ayırmaya dikkat ediyorum. Bir anne olarak kendime çok zaman ayıramıyorum. Bu yüzden her dakika çok önemli. Vallahi evet ya, işin çok zor. 2 tane çocuk var hem de senin.
Zuzu şehrindeki ortak dairemden her gün buraya bisikletle gidiyorum. Buradaki temiz hava antrenman için çok daha iyi. Vallahi helal olsun. Azim, çalışma, mutluluk üçlüsünün örneğisin yani. Evet, sonuncu oltamı da attım. 3 enerjim kaldı. Saat zaten 11.30 oldu. Bu oltayı da çektikten sonra direkt gideceğim. Bunları da satacağım. Evet, yosun. Tamam. Çok güzel abi. Direkt şimdi eve geçelim. Willy, reis bütün gün dükkanda yoktun. Yani şamarlayacağım seni ya. Şuraya da bir uğrayalım bakalım. Belki birisi vardır. Aa, kilitliymiş. 12'de kapatıyormuş. Tamam. O zaman direkt eve geçelim. Evet. Burada bir şey var. Bunu da toplayalım. Evet, geldim. Yolda giderken fulya buldum. Fulyayı da aldım. Hatta fulyayı şuraya koymak istiyorum ben. Yosunları şuraya koyacağım. Şimdi balıkları bir satalım. Hiçbir balığı bekletmeyeceğim. Direkt satmak istiyorum hepsini. Bunları yemeye fırsatım olmadı. Neyse, bir sonrakinde artık yeriz. Hızlı bir şekilde şuradan 5 tane daha bakır cevheri almak istiyorum. Bunları koy. Güzel. Bu kömürler bu arada sandıkların içerisinden çıktı, bulduğum sandıklardan. Şimdi saatimiz 12.40. Tamam, daha fazla bir şey yapmaya gerek yok. Direkt yatalım. Evet, bugün çok sağlam gelir elde edeceğiz. Hatta bir şey diyeceğim. Ben şuradan şunu da almak istiyorum. Yarın elime hazır gelsin. Aa, yarın zaten yağmur yağacaktı değil mi? Tabii tabii. Yağmur yağacak. O zaman yarın şansımız güzel olursa madene gideriz. Şöyle şunları alayım ben yanıma. Yağmurlu aslında hava ya. Yarın da ben bütün gün balık tutabilirim, biliyor musunuz? Evet, uyumak için yatağa gidelim. Harika. Şimdi 5 seviye balıkçılık olduk. Balıkçılığımız seviye 5 olduğu için bize bir şey seçtiriyor. Balıkların ederi %25 artar ya da tuzakçıyı seçip yengeç çanağı oluşturmak için gereken kaynak azalır. Ben tabii ki de balıkçıyı seçeceğim. Ben deli gibi balık tutuyorum çünkü. Oy, çok güzel ya. 1600 gold. Of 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 of.
Güzel para kanka.
Abi bir şey değil mi? Bak sadece şunlardan bile 500 gold gelmiş. Yani çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ve görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir balık avı. Bahar mevsiminin 10. günü. Evet. Sevelim bakalım kedimizi bir. Soslar Kraliçesi tekrarıymış bu ama. Zaten biliyorum, evet. Falcı.
Bir nebze kaygılı. Şans yanınızda olmayacak. Bu biraz kötü oldu. Ben bugün yine de bütün gün balık tutacağım. Çünkü zaten burası sulu. Hani sulanmış bir şekilde. Hemen ben envanterimi bir düzenleyeyim. Bunu bırakacağım. Bunu bırakacağım ve bu şekilde devam edeceğim yine tekrardan. Aa, bugün halk evine uğrayabiliriz bak. Müzeye de bağışta bulunabiliriz. Tamam. Bunu müzeye bağışlayalım. Bunları müzeye bağışlayalım. Hatta iki tane alalım. Abigail'a da veririz belki. Bakalım. Yüzey kristali. Çok fazla var zaten. Bir tanesini bağışlayacağım. Bunu da bağışlamak istiyorum. Şimdi başka ne alabilirim hediye olarak? Tamam, şimdilik hiçbir şey. Aa, Vincent dur. Çok iyi hatırladım. Vincent'in bugün doğum günüydü. Ona hediye vereceğiz mutlaka. Hazır onun yanındayken acaba şeyi de görür müyüz ki? Neyse, böyle iyidir. Hemen bir tane daha bakır külçesi üretmek istiyorum ben. Şöyle. Şuraya da koyduk. Evet, hadi gidelim. Önce bir halk evine uğrayalım. Hiç gelmedik neredeyse buraya. Evet, şimdi sol tarafta burada ekinlerimiz var yanlış hatırlamıyorsam. Bahar bitkileri. Evet. Bunları verebilirim ama vermeyeceğim şu an. Kış bitkileri falan var. Başka açık olan herhangi bir şey var mı? Ona bakacağım ben şimdi. Evet, burada herhangi açık olan bir şey yok. Tamam. Oradan bir tanesini tamamladıktan sonra diğerleri açılacak yüksek ihtimalle. Tamam, o zaman direkt müzeye gidelim. Müzeye de şunları bağışlayalım. Şurada bir fulya daha buldum. Evet, bakalım görev varmış. Bugün Vincent'in doğum günü, evet. Şiddetle mercan balığı istiyorum. Lütfen benim oraya getirin. Clint. Teslimat karşılığında 135 gold verilecek. Clint müteşekkir olacak. Yani mercan balığı bulabilirsem getireceğim sana Clint. Söz veriyorum. Bir tane daha fulya buldum. Bu ne fulya bolluğudur ya. Hemen Vincent'e bir bakalım. İnşallah evindedir ki ben evinde olduğunu düşünüyorum. Şeyin baba nasılsın? Hayır, seninle sohbet edecek vaktim yok. Abi bundan sonra ben de seninle sohbet etmeyeceğim ya. Vallahi istemiyorum. Defol git. Defol, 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 hiç uğraşamam. Evet, şunu bir alalım. Okey. Bugün muhtemelen Willy burada. O yüzden ben buradan biraz daha balık tutacağım. Sonra topladıklarımı satacağım. Oo, kırık mızrak bulduk abi. İnanılmaz. Tamam, harika. Sandığın içinden kırık mızrak çıktı ya. Mükemmel oldu bu. Gerçekten mükemmel oldu. Evet, Willy'e hızlıca şunları bir satalım.
Harika. 2400 oldu bu arada paramız. Ben hızlıca şunları bağışlayıp gelip tekrardan balık tutacağım. Evet, bakalım bağışlayalım Gunter'a bunları. Müzeye bağışta bulun. Şimdi bu mor. Morları şuraya koymak istiyorum. Bunu buraya koyacağım. Tomar. Tomarları buralara koyacağım. Bu kaçıncı tomar ya? Neyse hatırlamıyorum. Turuncular nereyeydi? Şuraya koyalım turuncuları da. Okey. Devam. Evet. Son yassı balığımı da tuttum. Hemen bunları bir satalım. Veli dükkanı kapatmadan. 3 tane ringa balığı, 2 tane sardalya, 1 tane hamsi, 1 tane sardalya ve 1 tane de yassı balık. Harika ya. Gerçekten o kadar fazla şey yaptık ki. Hani şansımızın kötü olmasına rağmen tuttuk bu arada bunları. Şimdi ben enerjim bitene kadar yine devam edeceğim. Sonrasında halk evinden bugün bir şey tamamlamak istiyorum. Halk evine bir artık verebileceklerimizi verelim. Çünkü bayağı bir birikti herhalde bizde. Bilmiyorum neler verebileceğiz de. Bir bakalım, verebileceklerimizi verir. Duruma göre devam ederiz. Ne tuttuk? Sardalya. Neyse ben devam edip geliyorum hemen. Evet, bugünlük bu kadar yeter abi. Yeterince topladım zaten. Hemen Vincent'e gidelim. Muhtemelen evinde de zaten yağmurlu hava. Burası Hayley'lerin evi ama. Hep karıştırıyorum abi ikisinin evini ya. Ve evet, Vincent mutfakta. Doğum günümü hatırlamışsın. Teşekkür ederim. Harikasın. <laughs> Böcek aramaya çıkmak istiyorum ama üstümü kirletince de annem kızıyor. Arada kaldım. Bence bu konuda anneni dinlememelisin. Yani çocukken toplayacaksın abi, böyle şeyleri yapacaksın. Nasıl? Vakit 6:30 mu olmuş? Amanın. Yapacak bir ton işim var. Dertler dertler. Giremiyoruz değil mi buraya? Semire yatak odasına girebilecek kadar falan filan. Çıkalım. Tamam. Asıl amacımız buydu. Amacımızı yerine de getirdik zaten bugün. Çok güzel oldu bu. Seninle de bir konuşmak istiyorum. Gel buraya. Gus burada gerçekten güzel salata yapıyor. Bazen ayrılmak istemiyorum. Diyetim için harika. Şimdi bunları yerlerine yerleştirelim hızlıca. Şöyle yaparım. Tamam, bunları da koy. Şimdi yılan balığını satmak istemiyorum aslında. Ama bir tane yılan balığım var. O yüzden altın yıldızlı yılan balığını satacağım ki para etsin. Ringa balığını falan. Abi bunları satabilir miyiz? Ya satsak mı acaba diye düşünüyorum şu an ya. Bunları satacağım ya. Yok yok, satacağım. Görev yerim açılana kadar satacağım. Tamam. Şunu da koy. Başka şey alamıyorum zaten. Tamam, bunları da koy abi buraya. Harika. Şimdi Halk evi için bana ne gerekiyor? Tamam. Bahar bitkilerinden bakacağız. Buna gerek yok. Yaz bitkileri, egzotik bitkiler. Mağara havucu. Mağara havucum yok ama yanlış hatırlamıyorsam. Eyvallah. Yapı malzemeleri. Tamam. O zaman şimdilik sadece bunları götüreceğim. Hadi onları götürelim hızlıca. Ne istiyordu? Pırasa istiyordu. Kara hindiba istiyordu. Yabani bayır turbu istiyordu ve bir tane de fulya istiyordu. Okey. Hadi bunları götürelim gelelim hızlıca. Evet. Şimdi hızlı bir şekilde şunu bahar bitkilerine yerleştirelim. Şunu buraya, bunu buraya, bunu buraya ve bunu da buraya. Oo, 30 bahar tohumu. Harika. Evet, yeni bir yer açıldı. Sanırım bir yer daha açılıyor. Süper. Şimdi hemen bunları da hızlıca bir kontrol edelim. Kusura bakmayın, bir durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdi burada kiler var. Bak burada patates falan var ki ben bunların hepsini ilk bölümlerde akıl edip ekmiştim hatırlıyorsanız. Bunları o yüzden kolayca verebiliriz. Ha, kaliteli ekinler. 5 tane altın yıldızlı şey istiyor. Tamam. Bunlar biraz zorlayacak bize. Hayvan. Daha henüz hiç hayvanım yok. Tamam. Bir de diğer tarafa bakalım. Orada neler varmış. Burası da balık yığınları. Okey. Şimdi yılan balığı istiyordu. Mercan balığı istiyor. Okey. Mercan balığını da bulabiliriz belki. Göl balıklarından sazan balığı falan istiyor. Tilapi, kırlangıç balığı falan. Sardalyamız da var. Tamam. Burada getireceklerimiz var. Okey. Şimdi benim enerjim daha var. O yüzden ben enerjim bitene kadar şey yapacağım. Odun toplayacağım. Taş falan toplayacağım. Yani çevreyi biraz daha düzenlemek istiyorum. Evet, hazır gelmişken şunları da toplayalım. Şimdi bunları yerlerine yerleştirelim. Bahar tohumu. Yani bunu ekmeye gerek var mı ya? Boşuna şey olacak. Hani yer kaplayacak. Daha doğrusu yer kaplayacak diyorum. Enerji kaplayacak sürekli. Yok ya, ben onları ekmek istemiyorum şu an için. Şunu yerine koy abi. Bunları da şöyle yerleştir. Okey. Şu bizim tarlamıza yakın tarafları biraz açalım.
Güzel. Hızlı bir şekilde şuradaki ağacı da kesmek istiyorum. Evet, yeterince enerjimi harcadığımı düşünüyorum. Bunları hepsini yerine falan bir yerleştirelim. 2 enerjim kaldı zaten. Son bir tane daha vuruş yapıp şunu da kırıp şurada geode düşürmüştüm. Onu alamadım. Onu da alıp bugünü burada bitirelim. Geode'u bulamadım ya. Neyse. Bunları buraya yerleştirelim. Şunu da toplayıp saatimiz de zaten 1 olmuş. Hemen yatalım. Evet. Evet, bugün toplayıcılıktan, daha doğrusu balıkçılıktan yine 420 gold elde etmişiz. Fena değil. Gayet güzel bir sayı. 11. güne geldik abi. Arkadaşlar geldim. Kusura bakmayın. Ufak bir kesme yapmak zorunda kaldım. Şimdi biz yarın muhtemelen çantamızı artık büyüteceğiz. Ve muhtemelen şansımız yaver giderse şu ekinleri falan da satıp şey yapacağız. Madende ilerlemeye devam edeceğiz. Videonun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Dediğim gibi videoyu beğeniyorsanız eğer beğenip yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.